Merhabalar, Bir Tutam Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında paçanga böreği tarifi anlatacağım. İlk olarak böreğimizin iç harcını hazırlıyoruz. Önceden doğranmış biberlerimizi kabımıza koyalım. Daha sonra küp küp doğranmış domatesimizi ve rendelenmiş kaşarımızı iç harcımıza ekleyelim. Ardından tüm malzemeyi karıştırıyoruz. Pastırmaları daha sonra iç harcımızın üzerine koyacağız. Yufkamızı ıslatmakta kullanacağımız sos için sıvı yağ ve ardından suyumuzu bir kaba ekleyip karıştıralım. Bir adet yufkamızı serip hazırladığımız sos ile her yerini ıslatalım. Ardından ıslattığımız yufkamızı altı eşit parçaya bölelim. Daha sonra iç harcımızı kestiğimiz yufkalara eşit şekilde dağıtalım. Pastırmaları iç harcımızın üzerine yerleştirip yufkalarımızı sigara böreği şeklinde saralım. Fırın tepsisine yerleştirdiğimiz böreklerin üzerine bir adet yumurta sarısı sürelim. Böreklerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz dakika pişiriyoruz. Böreklerimiz servis edilmeye hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.